Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir G T A üç Definitive Edition Mobile bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. G T A üç Definitive Edition Mobile'a ana hikayeden kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Önceki bölümde Somersetville şehrindeki telefon görevlerine başlamıştık. İlk telefon görevinde e, totalde yirmi beş tane, evet yanlış duymadınız, totalde yirmi beş tane e, mor sivitli sokak çetesi elemanlarından öldürmüştük. İkinci görevde bir tane oyuncak araç vasıtasıyla belli başlı zırhlı araçları patlatmıştık. Üçüncü görevde ise sevgili arkadaşlar, bu bize görev veren elemanın özel bir aracı vardı. O özel aracın içerisine bomba yerleştirilmişti. Ama adam diyor ki hiçbir şekilde bu aracın hani patlamaması gerekiyor diyor. Hani kullanılamaz hale gelmemesi gerekiyor diyor. Yoksa benim bütün itibarım çöp olur biter falan diyor. Araba çok önemli diyor. İtibar çok önemli diyor. O yüzden gittik Portland şehrine. Evet. Üçüncü şehirden birinci şehre gittik. Şakasız. Üçüncü şehirden birinci şehre gittik. Arabayı tamir ettirdik. Daha doğrusu önce bir bombayı ortadan kaldırdık. Sonra aracı tamir ettirmiştik. Çünkü arabayı hasarsız bir şekilde geri başladığımız yere götürmemiz gerekiyordu. Neyse, onunla başardıktan sonra sevgili dostlar aracı hasarsız bir şekilde, evet, birinci şehirden üçüncü şehre hasarsız bir şekilde aracı götürmeyi başarıp görevi tamamlamıştık. Ardından da bu görevi almıştık. Fakat e, tabii video süresi biraz fazla uzun olduğu için falan hep böyle böyle şeylerden e, gittim abi tabii ki. Videoyu orada sonlandırdım. Şimdi kaldığımız yerden tam gaz dördüncü telefon görevinden devam ediyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Evet, şimdi daha fazla G T A üç Definitive Edition Mobile videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak isterseniz videoyu kapatmadan önce benim yapmayı, videonun daha fazla çıkması isterseniz de hype puanı basmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Kaldığımız yerden tam gaz ana hikayeden devam ediyoruz. Tabi telefon görevlerinden onu da bilgisini vermiş olayım. Şimdi aracımı, amacımız buradaki külçeleri toplamak. Belli sayıda külçe sahibi olmamız gerekiyor. Ardından da garaja götürmemiz gerekiyor. Bu külçeleri bırakabilmek için. Yani görevin muhabbet tamamen bu. Tabi bunlar illegal şeyler olduğu için de peşimize polisler takılıyor hani. Doğal olarak. Çok fazla aldığımızda da aracımız iyice de yavaşlıyor. Ben de zaten o yüzden kartel aracı aldım. Hani biraz daha fazla yük taşıyabilir falan muhabbeti. En azından o açıdan düşündüm. Şöyle dikkatlice bir garaja götürelim.
Derken görev bitti abi. Bu kadar mıydı lan? Ne kadar toplarsak o kadar mı para kazanıyorduk? Bribes'e falan bir bakalım. Ee, Perfect Connection bu değil abi. Bu değil. Allah Allah, çok değişik. Kolaydı. Evet, bayağı kolay bir görevdi. Galiba toplayabildiğimiz kadar toplayıp götürme muhabbetiydi. Yani tek attık göreve. Bir de yani direkt bitti. Belki de o kadar toplanması gerekiyordu, bilmiyorum. Bir fikrim yok açıkçası. Yani kurtarabildiği kadar kurtarma demeye getiriyordu. Neye getiriyordu anlamadım. Neyse, bitti görev. O zaman sıradaki telefon görevini almak üzere tekrardan elemanın yanına gidiyoruz o zaman. Yani daha doğrusu elemanın bize görev verdiği telefon kulübesine gidiyoruz. Ve muhtemelen bu bizim son telefon görevimiz olacak. Ardından da bütün telefon görevlerini de tamamlamış bitirmiş olacağız. Sıradaki bölümde final bölümü olacak. Sonrasında da G T A üç serisinde rafa kaldırmış olacağız. Ardından bir hafta ara ve sonrasında da tabii önce PlayStation ikinin emülatörünü indirip kullanmayı öğrenmem gerekiyor. Öğrenmem halinde, öğrenmem halinde sevgili arkadaşlar, G T A Vice City Def-, Definitive Edition diyecektim neredeyse salak gibi. G T A Vice City Stories serisine başlayacağım. Ama aslında tekrardan başlayacağım. Zamanında oynamıştım. İlk dört bölümü çekmiştim. Fakat devamını getiremeden oyun bozulmuştu. Bir daha da açılmamıştı. Devam edemedim yani. İstedim ama devam edemedim. Yani benden kaynaklı bir şey değildi. Yapacak bir şey yok. Evet. Rumble göreviyle devam ediyoruz. Evet. Allah Allah. Ha, tamam, iki çete birbiriyle savaşıyorlar. Birbirlerine karşı. Sana katılmak isterdim diyor ama diyor. Yani halletmem gereken işlerim var vesaire falan diyor. Benim küçük kardeşimle buluş. O sana nereye gideceğini falan gösterecek falan diyor. Tamamdır, eyvallah, hallederiz. Eleman nerede abi? Ha, eleman bizim evin orada. Lan bizim evin orada ne işi var elemanın? Hayırdır? Hayırdır abi, bizim evin orada ne yapıyor tam olarak? Hayırdır, ne münasebet? Falan diye böyle tribe giriyorum değil mi bir anda? Yok yok, öyle bir şey yok. Adam harbiden bizim evin önünde bu arada. Çok ilginç bir şekilde. Evet. Evet, Ice sana, e, Ice bana senin geleceğini söyledi falan diyor. Ha, araba yok, silah yok, sadece sopa diyor. Hadi biraz kafa kıralım. Olur, tamam. Peki. Ee, abi neymiş? Gururmuş. Neymiş abi? Delikanlılıkmış. Başlarım böyle delikanlılığa.
Neyse, görev basit ama mantığı. Sadece karşı rakibi çete elemanlarını indireceğiz. Ama kurallı. Hani yüz yüze çarpışmayı kabul etmişler sonuçta. O zaman ona göre mücadele edeceğiz. Evet, selamun aleyküm o zaman. Sopayı çekiyorum. Sopayı çekiyorum abi. Ama beni de dövüyorlar. Ama beni de dövüyorlar. Bir saniye. De niye bu kadar fazla morlu eleman var? O neden? Öleceğim bu arada. Oha. Yardım et. Böyle vurursam belki ölmem. Ölmedim. Hadi. Ya hayır ya. Ya hayır ya. Son bir tane eleman kala öldük ya. Ya son bir tane eleman kalmıştı ya. Son bir tane eleman kalmıştı ya. Ya abi yapma ya. Ya abi yapma gerçekten ya. Ya son bir eleman kalmıştı. Ne güzel video daha kısa olacaktı. Daha iyi, hoş olacaktı. Neden böyle oldu? Neden bu oldu şimdi? Ben niye bok yolunu öldüm? Dur abi, şu arabayı tamir etmek istiyorum önce. Tamam. Aa, araba gitti. Merhaba, ben geldim, evet. Evet, tamam tamam, sıkıntı yok. Ya abi olayı gördünüz mü bu arada ya? Arabam da gitti. Arabam da gitti. Arabam da yok şu anda. Bin abi şu arabaya. Oha, ne biçim koşuyor lan eleman. Oha. Oğlum ne yapıyorsun? Ne oluyor ya? Abicim gelebilir misin bir daha? Sana zahmet. Polis bakta kaldı bu arada. Ha, polis bakta kaldı. Çok iyi olay. Ha. Belki Rockstar ekibi bunu bilmiyordur bile. Eleman bakta kaldı anasını satayım. Hareket halinde olduğumuz için de hani o an yeterli hızlı olduğumuz için de animasyonun devamını getiremedim muhtemelen. Ya da direkt e, bizim diğer elemanı aşağıya atınca bakta kalıyor da olabilir. O da opsiyonel bir durum tamamen. Ya bunları tek bir çatı altında toplasak direkt öldürsek falan olmuyor mu mesela ya? Ay dur, ay dur, ay dur, ay dur, ay dur. Bir dakika. Yaralayabiliyoruz bu arada ama e, öldüremiyoruz tabii ki. O kadar da değil. Şöyle mesela bankın arkasına geçsem. Şöyle. Bizim eleman uzak durursa ama e, her şey çok daha iyi olacak. Evet, işe yarıyor taktik bu arada. Evet, taktik işe yaradı. <laughs> Kolaysınız. Kolaysınız bu arada. Dur. Oğlum arkama geçme it. Lan şerefsiz.
İtolit. Allah'ım yarabbim. Ya hayır ama ya. Bak iki oldu bu. Kahpeye bak, arkamdan vuruyor bir de ya. Kahpe arkamdan vuruyor bir de utanmadan. Ya inanılmaz sopalı görevde iki kere öldüğüme inanamıyorum ya. Ya taktik de işe yaramıştı aslında. Taktik de işe yaramıştı ama öldüremedik işte. Öldüremedik. Maalesef öldüremedik. Onu beceremedik. Taktik işe yaramıştı ama. Siz bu taktiği gayet de kullanabilirsiniz arkadaşlar ama. Yani bir şeyin arkasına geçmeniz yeterli gayet. Tamam. Bu sefer olacaksın değil mi? Aynen, bu sefer oldu. Tamam, bu sefer arabayı park etmeyi becerdik. Aynen gel. Aynen gel abim. Tamam, anladık. Bir daha bir daha bir daha aynı diyalogları dinleyince insan sinirleniyor malum. İnsan gayet sinirlenebiliyor. O yüzden biz direkt alana gidelim. Gerisi Allah kerimdir zaten. Gerisi Allah kerimdir. Tamam, geldik. Aynı şekil. Aynı şekil abi. Ya en azından öyle deneyeceğim ben yine. Tamam, denemeyeceğim. Deneyemeyeceğim daha doğrusu. Tamam, direkt olarak böyle dizilsinler ölüme doğru. Aha, işe yarıyor bu arada. Nice. Çok güzel. Tamam, dövdük ya. Da bizim eleman hani şey yapmasa. Öldü bu arada. Nice, kolaydı. Basit bir görevdi gayet ya. Ya nasıl ben bu görevde iki kere ölmeyi başarabiliyorum mesela? Yani bunu nasıl becerebiliyorum mesela? Ya öyle saçma sapan olaylar yaşanabiliyor işte. Yaşandı da. İki kere yaşandı hem de. Ama en azından ee, an itibariyle telefon görevlerine, yani bütün telefon görevlerini bitirdik arkadaşlar. Yani hem Portland şehrinde hem Stanton şehrinde, orada zaten suikaste uğramıştık. Şerefsiz herif. Catalina ile işbirliği yapıyormuş aslında. Burada da başarılı bir şekilde bütün telefon görevlerini tamamladık. Hem de beş görevin beşini de. Ve gördüğünüz üzere geriye sadece Catalina'nın son bir işi kaldı. Daha doğrusu Catalina ile son bir halledilecek iş kaldı. Ardından da zaten serinin finali. Yani sıradaki görev serinin finali zaten. Evet, Sam'in üstüne kaydediyorum oyunu. Ardından da bölümü sonlandırmak üzere. Sevgili dostlar, oyunu zaten kaydettik. O zaman yavaştan bölümü bitirmenin vakti geldi.
Evet sevgili arkadaşlar, sıradaki bölüm final bölümü olacak. Yani Cuma günü. Bilginize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Aldıysanız, destek olmak isterseniz videoyu bir beğeni bırakmayı, videonun daha fazla çıkmasını isterseniz hype puanı basmayı ve kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da dilerseniz başka serilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar, yani final bölümüne kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.